Davetsiz Misafirler. Yazan Stephanie Moss. Resimleyen Claudia Ranucci. Seslendiren Canan Özge Ağırman. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları. Tarla faresi yalnız yaşar, zamanının çoğunu yuvasında geçirirdi. Deliğinde tek başına sakin bir hayat sürerdi. Bir gün vereceği parti için davetiye hazırladı. Yarınki partide görüşmek dileğiyle diye de yazdı. Davetiyeyi fare dostuna yollamak için koydu zarfa. Evinin önünden geçen postacı fareye rastladı şansa. Mektubu götürmeden önce postacı yemek molası verdi. Aniden esen rüzgarla vın mektup çantadan çıkıp havalanıverdi. Mektup rüzgarla yükseldikçe yükseldi ve komşu çiftliğe ulaştı. Tavuklar okumak için hemen mektubun başına üşüştüler. "Hey!" diye seslendi postacı fare. "Yarınki partime davetlisin. Görüşmek dileğiyle tarla faresi," yazıyordu davetiyede. Tavuklar mektubu gösterince horoz öttürdü parti borusunu. Düt dürü dü dü düt. Koyunlarla atlar da öğrenince duymayan kalmadı parti konusunu. Sonra çoban köpeği mektubu kaptığı gibi ormana koştu. Partiyi duyunca bütün arkadaşları sevinçten coştu. Bu arada postacı fare "Geri dön!" diye seslendi çoban köpeğine. Tilki davetiyeyi geyiğe, geyik de ağaçtaki sincaba gösterdi. Uykusundan uyanan baykuş, "Parti mi? Yaşasın!" diye bağırdı. Baykuş uçarak ulaştı gemilerin dizildiği limana. Orada da aldı mektubu dalgalar arasındaki balina. Balinayı görünce martı mektubu havada kaptı. "Ciyak!" diye öttü heyecanla, hemen bulutlara daldı. Martı kurusun diye davetiyeyi güneşte bıraktı. Haylaz maymunlar davetiyeyi kapmak için atıldı. Ormandaki arkadaşları da hemen onlara katıldı. Harika, parti var. Hemen yola çıkarsak yetişiriz. Ertesi gün öğleden sonra konuklar toplanmaya başladı. Hepsi dünyanın dört bir yanından gelmiş, parti için buradaydı. Dans ederek, "Siz de mi partiye geldiniz?" dedi içlerinden biri. "Sabırsızlanıyorum," diye cevap verdi diğeri. "Tutmayın beni."
Yaptıkları gürültü farenin küçük evinin duvarlarını salladı. Tarla faresi kapıyı açınca gördükleri karşısında afalladı. "Burada ne yapıyorsunuz?" diye sordu. İnanamıyordu gözlerine. "Küçük bir parti verecektim. Başıma ne işler açtım durduk yere." "Davetiyeni gördük," dedi hepsi. "Eğlenceyi kaçırmak istemedik." "Ama hepimiz nasıl içeri sığacağız?" dedi fare. "Benim evim minicik." Evin içi tıka basa doldu. Hayvanlar "Sıkıştık!" diye bağırdı. "Tek bir yol var," dedi tarla faresi. "Partiyi bahçede yapalım." Böylece tarla faresi ve yeni arkadaşları bütün akşam eğlendiler. Yorulana kadar güldüler, şarkı söylediler, birlikte dans ettiler. Katıldıkları en muhteşem partiydi bu. Herkes çok iyi vakit geçirdi. Küçük bir karışıklığın bunlara yol açabileceği kimin aklına gelirdi?